Vücut geliştiriyorsun? Hiç ilaç yapmayı düşündün mü, düşünmedin mi? Burada sormayacağım yani.
Opsiyonum vardı. Etrafımdaki çoğu insan yapıyordu ve de ben de dedim ulan hepiniz yapıyorsunuz, 150 dolara test deka yapacaksınız anasını satayım. Ben de mi bu kombini yapsam diye demiştim. Arkadaşım vardı, yakın arkadaşım. O da demişti ki ilk senende, ilk iki senende zaten newbie yani acemi kazanımları yapacağın için zaten ilaçlı gibi kas koyacaksın dedi. İlk iki senende yap dedi. Eğer beğenmiyorsan sonuçları o zaman yaparsın dedi. Boşu boşuna sıkıntıya girme, sağlık problemleri falan filan.
Adammış mesela o. Kim o? Adammış o.
Kanka kim olduğunu özel hayatımıza o kadar getirmiyor.
Türkiye'de olsa 300 trenle başlamıştı <laughs> Türkiye'de.
<laughs>
Vallahi kanka yani bu arkadaşım bana bunu söylemişti ve de ben birinci seneden sonra bayağı kas kütlesi koyduğum için ikinci seneden sonra da zaten bayağı beğendim.
Aynen.
Artık dedim yani ben define olduktan sonra yeterli kas kütlesi var. Hani estetik bir şekilde durabiliyorum. Öyle büyük fizikleri pek fazla sevmiyorum zaten. Hani ilacı aldıktan sonra büyük fizik olacağı da belli.